Şahsiyet. Ne olmuş ki yani onun talebesi Hüsnü Bayramoğlu abi. Şahsi hizmetine bakıyor. Hüsnü Bayramoğlu'nu da gören ben göreyim elini öperim. Rahmetli oldu. Yani ben görsem elini öperim. Adam Hüsnü Bayramoğlu ne demek Bediüzzaman'a hizmet etmiş talebesi abimiz. Tayyip Erdoğan da hürmet eder. Onu diline dur. Bak diyor Hüsnü Bayramoğlu'na şöyle şöyle hürmet ettiler. İşte Bediüzzaman böyle. Ne diyorsunuz siz ya? Bediüzzaman'a hürmet etmeyeceğiz mi yani? Yani bir dandik bir şeyci. Ya şey mesela işte şarkıcı. Ne şu bir piyanist bir eleman var. İşte o dünyada dışarıda da seyrediyorlar. Şimdi Tayyip Erdoğan ondan görüşse diyorlar ki tabii bak sanatçıya nasıl önem verdi. Bediüzzaman'a önem vermeyecek miyiz ya? Bediüzzaman İslam tarihinde de, insanlık tarihinde de çok nadir bulunan büyük dehalardandır. Büyük zekalardandır ve Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'ları hakikaten muhteşem eserlerdir. Ya şey diyor Zülfü Livaneli diyor ki bir gençler diyor parkta oturuyordum <coughs> getirdi verdiler kitaplarını. Yahu diyor bir baktım diyor şu Avrupalı filozofların tartıştığı diyor çok ciddi konuları tartışıyor. Bir de diyor bayağı da diyor mantıklı cevaplar veriyor. Zülfü Livaneli'nin biraz böyle okumuşluğu da vardır. Yani Bediüzzaman'a hürmet etmek onu dillerine dolamışlar ya. Bak bir olaydan hemen bütün zehirlerini döktüler. Hemen tarikatlar, cemaatler nasıl yok ederiz? Bu tarikatlar, cemaatlerden nasıl kurtuluruz? Hemen kapatılsın. Hani dersin ki bu internette, Twitter'da, şuradaki, buradaki değil ya. Hemen en başındaki şahıslardan bile başladılar. Biri diyor dozerleri dayarım diyor. İşte onların o kurumlarına, kurslarına dozerleri dayayacakmış. <laughs> Hemen Muharrem İnce. Öbürü bakıyorsun bir başka, öbürü bir başka. Yahu bunlar gelecekte de böyle olacaklar. İktidar olduğu zaman bunlar daha bir değişik bir şey olmayacak. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nun hiçbir tavırı yok işte. Belediye başkanı olmuş. Rüzgar ne tarafa esiyorsa orada duran, böyle arada kaptırınca kendini bir şımarabilen, onun dışında da işte bir iletişimde böyle yumuşak bir tavırlar gösterebilen böyle bir adam Ekrem İmamoğlu. Hemen o Sancaktepe'de kursun gelmiş hemen o bir şeylerini kapatmış o kursun hemen.
Bundan önce niye üstüne gitmiyordun? Çünkü ondan önce rüzgar yoktu. Yani normalde Ekrem İmamoğlu mesela öbür böyle bazı tipler gibi ya nerede kurs var kapatayım böyle bir husumeti yoktur. Ama bir duruşu da yok. İşte ANAP tipik sağcı. Cumhurbaşkanı olsa şu anda o dışarıdan içeriden bütün bu güç odakları içinde Ekrem İmamoğlu'nun ben hiç de Cumhurbaşkanı'nın doğru düzgün yapacağı kanaatinde değilim. Şu tek adam sisteminin değişmesi lazım arkadaş ya. Bu tek adam sisteminde birine ver yetkiyi, bak o film onu da gösteriyor. Birinin eline güç geçtiği zaman arkadaş güç geçen bir adamın kendini tutması öyle zor ki ya. Ya Kur'an-ı Kerim'de de buyruluyor. Bismillah. Bu İkra suresi ilk inen surenin bir 5 ayeti sonra bir zaman sonra iniyor sonraki ayette. Buyruluyor ki Bismillah. Kella innel insane le yedga erra'ahu stagna. Hayır, insan muhakkak ki azar. Kella hayır hayır demek ona deniyor ki hakikaten gerçekten yani böyledir. İnsan muhakkak ki azar erra'ahu stagna kendini müstahni görünce. Yani gücü eline geçirince azmamak, hala adalet üzere durabilmek, hak üzere durabilmek <clears throat> öyle zordur ki. Bunu da Müslümanın bunu yapabilmesi lazım. Sen öbürünün, işte öbürü şöyle ahlakı seviyesi düşük şeyler yapmıştı. İşte öbürü şöyle hücum etmişti, öbürü yani öbürleri Tayyip Erdoğan'a önünü kesmek için o çeşit siyasi bir dava, işte öyle bir şey açtılar, öyle bir ceza çıkarttılar. Sen yapmayacaksın. Ne farkın kaldı öbüründen? Sen yapınca bunu, ha bundan sonra iktidarı kaybet. Bundan sonra karşı tarafta her zaman diyecek ki siz de gücü ele geçirince neler olduğunu gördük. Gücü ele geçirince azmayacaksın. Ahlaki seviyeyi hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Güçlüyken de zayıfken de. Ahlaki seviyeyi eğer yerinde tutarsan her durumda üstünsün. Zayıf olursun, adam seni ezer, ezerken bile içinden ezilir içi. Der ki ya bu adam benden daha ahlaklı duruyor. Güçlü oldun demeli ki bu adam daha ahlaklı duruyor. Bak geçmişe Zapata diyelim ki orada fark etti. Ben de azdım güç ele geçirince. Yırttı attı dedi ki ben bırakıyorum bu ben dedi bozdum. İktidar olma, güçlü olma, halkımın arasına gideceğim dedi. <clears throat> Yani bak şimdi Zapata, bakan diyor ki Meksika şöyle oldu, böyle oldu, <clears throat> geldi bugüne. Şimdi ne diyor insanlar? Diyor ki ya adam orada bir ahlaki duruş gösterdi.
Bir Müslüman ahlaki duruşunu hiçbir zaman bozmayacak. Güçlüyken de zayıfken de adil olacaksın. Galipken de mağlupken de adil olacaksın. Kendi lehine, kendi aleyhine olduğu zaman adil olacaksın. Karşı taraftaki haksızlık ettiği zaman ezilsin o. Vicdan sahipleri desin ki ya bunların iktidarında gördük arkadaş. Nasıl adalet, adil davrandılar. Yani şu laik kanunlarla adalet olmaz. Ama o laik kanunları da eşit, ölçülü kullanma diye bir şey vardır. Onu kalkıp da ya şimdi şu mevcut duruma göre Ekrem İmamoğlu kendine ahmak demiş. O da demiş de şöyle yapan ahmaktır. Bunu sen HSK, o Süleyman Soylu da dedi. Böyle olur mu ya? Evet. Ve bununla hatta bir genç bugün öyle görmüş şeyi, o dedi ki ya dedi Ekrem İmamoğlu kendini bitirmişti zaten, yeniden Ekrem İmamoğlu'nu parlattılar dedi. Gencecik gençler, üniversite talebesi, bir delikanlı, 20 yaşında falan. Diyor ki Ekrem İmamoğlu kendini bitirmişti zaten diyor. Şeyde, o Karadeniz tarafında işte o gezide orada bir şımarık bir hareketi olmuştu. Ya bu şımarıklık, kibir öyle acayip bir şeydir ki bir anda vicdan sahipleri nefret ediyor kibirliden, şımarıktan. Kendini bitirmişti zaten yahu diyor. Ben de diyorum ki ha bunu yapmakla Ekrem İmamoğlu'na. Şimdi kimi diyor ki o daha üst mahkemeler işte yeniden onu şey yapabilir yani bozabilir davayı. Ama bak burada Ekrem İmamoğlu'yu potaya soktun. Bir mağdur duruma düşürdün. Şimdi üst mahkeme bozsun davayı. Sonra denecek ki bak işte en çok Tayyip Erdoğan bundan korkuyordu, onun rekabetinden. Ama <coughs> alt mahkemeye getirdi hakim ama üst mahkeme bak o yok dedi, bozdu, işte güç yetiremedi vesaire vesaire. Bir kere şu hamle, bugünkü hamle yanlış oldu. Ve bu AKP hani bir diyorsun ki ya bunun acaba arkasında böyle bir derin bir plan, birilerinin bir planı mı var? Ya işte bu İstanbul seçimi iptal ederken de ne oldu? Ya böyle çok çiğ, çok saçma, ters tepeceği apaşikar belli. O birinci seçimi de iptal ederken o kadar saçma şey olur mu ya? Ya bu insanların vicdanı var. İnsanlar bakıyor ki birinci seçimi kazandı İmamoğlu. İşte dört tane bir zarfta dört tane oy var. Birini saymıyorsun, üçünü sayıyorsun. Böyle bir şey olur mu ya?
Ne oldu? 13 bin fark vardı. <coughs> 800 bin farka çıktı. Oy vermemiş olan birçok insandı. Oyunu da değişti. O zaman bir çok böyle şeyci AKP'li Tayyipçi birisi var öyle Karadeniz'de. Ona diyorum ki şimdi diyorum bu şey mi yani hakikaten yani çaldılarsa bir daha say orada sandıkta bir daha say. Diyor ki ya diyor bak diyor bu seçimi diyor şeye verene kadar diyor işte bize verene kadar diyor bu seçim diyor tekrarlatacağız diyor. O bile yani o kadar bile Tayyipçidir. O bile diyor ki ya diyor yani o seçimi diyor bize verene kadar tekrarlatacağız diyordu. Millet 800 bin farkı yapınca mecbur verdin. Ama bu arada ne kayboldu? Ahlak üstünlüğün kayboldu ya. Bundan sonra gücü ele geçirdikleri zaman zaten onlarda böyle bir adalet falan böyle bir şey yok zaten ya. Bak hemen bir kişiden bütün tarikat, cemaat hepsine hemen düşmanlık. Tabii CHP'de falan da çıkıyor arada böyle işler. CHP'de de çıkıyor. Ya Baykal'dan çıktı arkadaş ya. CHP kapatılsın mı dedi insanlar. Bu nedir ya? Bir yer oldu, tarikatlar, cemaatler hepsini kapatın. Milli Eğitim'in okullarında devamlı oluyor böyle olaylar. Milli Eğitim bütün okulları kapatsın demiyorsun. İşte o bir genç bir çocuk. İşte o Enes Kara ateist, imanını kaybetmiş. İmanını kaybettim zaten hayat sevincini kaybediyor. İnsan hayat sevincini kaybetmiş. Bir de bunu bazı ateistler diyor ki yok böyle bir şey yok. Bak arkadaş, Irvin Yalom ateisttir ve dünya çapında da psikologdur. Kendi kitabında kendi hayatını anlatıyor. Diyor ki ben 60 senedir diyor psikoterapi yapıyorum. 60 senedir. Bütün bu hayatım boyunca diyor <clears throat> hakikaten dini inançları kuvvetli 5 tane bile ciddi hastalık olan yani ciddi problem olan kişi görmedim diyor ben. Bir terapi yapmadım diyor, psikoterapi. 5 tane bile gelmedi diyor ciddi inancı olan. Hakikaten ciddi inancı olan bir insan problemlerini hallediyor ya. İnançsızlık, ateizm kendi anlatıyor işte şöyle şöyle problem, o anlatıyor onları. Sanki herkeste varmış gibi. İşte o varoluşçuluk onun problemlerini anlatıyor. Ya ateizm problem yapmış. Çocuk baba da bilmiyormuş. Nurcuların orada kalıyormuş. Ne bilsin nurcuların bir şeye zorladığı yok ettiği yok. İmanını kaybettiğini de bilmiyorlarmış. Ya ben öyle bir şey hatırlıyorum mesela. Birisi demişti. Öyle bir yurtta biri kalıyordu bir genç. O müdürü dedi ki bana, ben dedi dedim ki onu işte cami cumani gelmiyorsa da böyle bir görmezden gelin. Çocuk bir soğuk duruyormuş. Hani bir şey zorlamayın dedim diyor.
Yani birisi bir şey yaptığı zaman Nurcular. Ya Nurcular öyle değildir arkadaş. Ben Nurcularda kalmışlığım var. Zor geliyormuş. Tıp da zor geliyormuş çocuğa. Ya diyor inanmadım da diyor namaz kılıyorum. Arkadaş milyon milyar insan namaz kılıyor dünyada. Milyonlarca insan namaz kılıyor değil mi bütün dünyada? İntihar mı ediyor namaz kılanlar ya? İtikadını kaybetmiş, namaz zor geliyormuş, tıp zor geliyormuş, ihtisas zor geliyormuş. Ondan sonra işte TUS'a girmek her şey zor geliyormuş. Tıp fakültelerini kapatalım demiyorsun. Nurculara hücum edelim. Yani şu karşı tarafta, şu seküler kesimde gerçekten böyle bir adalet duygusu, böyle bir şey hiç görüyor musunuz ya? Hemen nasıl hücuma geçtiler? Bir kişi yapmış bir şey yapmışsa kişiyi suçla. Hayır, bütün cemaat, bütün cemaatler, bütün tarikatlar o havayla Bediüzzaman'a bile, işte Bediüzzaman'ın talebesine bile saygılı davrandı. Tabii saygılı davranacak ya. Bediüzzaman'a tabii saygılı davranacak. Bir insan abdestli, namazlı, böyle dinden biraz haberdar olan bir insan Bediüzzaman ne büyük bir zat olduğunu bilir. Bediüzzaman talebesini bulayım, ben de çok hürmet ederim. Elini öperim. Onur duyarım ondan. Bediüzzaman talebesi ya. Niye? Ama bu böyleyse de gene de birisi gelecekte, yani bizim çocuklarımız, torunlarımız ha bundan da ayıplanacak arkadaş ya. Diyecekler ki belediye başkanı rakibi onu işte diskalifiye etmek için tuttu. Ona da işte kendine ahmak diyen birine karşı cevap verdi diye 2 yıl 7 ay hapis, yani ahmak 2 yıl 7 ay gerektiriyorsa o zaman şey de ona dava açsın. İmamoğlu Süleyman Soylu'ya. Onuru yok mu yani? Belediye başkanının onuru yok mu? Ya düz bir adam, belediye başkanı bile olmasın. Birbirine ahmak deyince 2 yıl 7 ay ceza mı veriliyor? O zaman niye Süleyman Soylu söylüyor? Evet, bu iş, ya derim ki Tayyip Erdoğan'a, AKP'ye bir şey diyeceğim, AKP'ye bir şey diyecek, AKP diye bir şey var mı ki ortada? Arkadaş ha bu şeyler de yanlış oluyor ha. Demeniz gerekir ki yapmayın, ha bunlar olmuyor. Ahlak üstünlüğümüzü kaybetmeyelim. Her gün yeni bir şey, bu da olur mu denen şeyi yapmayalım. Ya bu seçimi 2023'te belki kaybedersiniz. Aha bu dönemde de işte o karşı tarafta gösterdi karakterini.
<clears throat> Şimdi onlar tarikatlara, cemaatlere hücum etmekle zannediyorlar ki çok haklı görünüyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Bu Ruşen Çakır'ın programında. Birileri konuşuyor. Ruşen Çakır diyor ki bu tarikatlar, cemaatler böyle milyonların diyor işte etkisi, o kadar oyumuz var, o kadar etkimiz var diyor. Yok ya diyor, öyle bir şey yok diyor. İşte bak diyor bu cemaatin halinden ne oldu diyor, ne kadar oyları varmış. Yahu cemaat şu 15 Temmuz sebebiyle, ondan önce de Tayyip Erdoğan idi. Bir CHP'li o hareket, o şey yapamazdı cemaate. Onda birini, %1'ini yapamazdı şu Tayyip Erdoğan'ın yaptığını. Ve cemaatlerin, İsmail Ağa cemaatin ne kadar insanı var? <laughs> Yahu bir mürit grubu vardır ama sevenleri de vardır. Yani siz bu cemaatlerin, hele bir cemaatlere karşı şu hareket bile bir şey olacaktır. Tam peşine bu şey geldi. İmamoğlu olayı geldi. Bu İmamoğlu olayı gelmese o seçimlerde görürdünüz. Bu seçim diyorum, bir kamuoyu araştırmaları yapılıyor ya, görürdünüz o bir cemaatlere, tarikatlara böyle saldırınca ne oluyor, insanlarda nasıl bir tepki oluyor. Arkadaş, Türkiye'de şu cemaatlerin, tarikatların bir mensupları var. İki, onların çevresinde adam çocuğunu yolluyor. Diyor ki işte İsmail Ağa o <coughs> cemaatin diyor Kur'an kursuna diyor. Çocuğum gitsin okusun gelsin. Cemaatin müntesibi değil. Çocuğunu yazın veriyor Kur'an kursuna. Seviyor, hürmet ediyor. Yani şu cemaatlerin, tarikatların bir mensupları var. İki, Türkiye'de İslami duyarlılık olan insanlar. Yani cemaatten biri kalkıp da ya şu partide şöyledir, ona da oy mu verilir, Allah sorar hesabını dediğin zaman öyle bir etki ediyor ki bu toplumda. Cemaatlere, tarikatlara şu saldırı mesela, AKP'ye bu karşı tarafa karşı tepki oluşturup ya bırak bunlara oy mu verilir dedirtmişti. Ya benim kalbimde şöyle 10 gün içinde nasıl hale geldim, şunların diyorum saldırganlığa bak ya. Sanki çocuğu düşünüyorlar. Öbür tarafta çıplak aranan çocuk var. 10 yaşında kız çocuğu. Hiç onu hatırlayan yok. Enes Kara intihar etti. Kaç tane de cemaatçi çocuk intihar etti şu dönemde. Hiç gören yok. Bunlar da zannediyor ki çok yaman bir şey söylüyoruz. Arkadaş öyle belli oluyor ki samimiyetsizliğiniz. Yani hakikaten derdiniz çocuk mu? Öyle belli oluyor ki. Öbürü de kız çocuğu.
Evet. Ha bu iş ama bütün buna rağmen Müslümanlar ahlak üstünlüğünü kaybetmemesi lazım. Arkadaş. Bu sebeple <clears throat> hani AKP'lilere bir şey diyeceğim. Ya bu iyi bir şey yapmadınız yani. Ekrem İmamoğlu böyle bir siyasi bir... Ha buradan Ekrem İmamoğlu Tayyip Erdoğan gibi Türkiye'nin geleceğine uzun dönem damga vuran bir adama dönüşür mü? Ya Ekrem İmamoğlu hani o iletişim olarak bir yumuşak davranış falan bunları başarıyor da ama az bir şey bulunca da hemen bir şımarıklık da gösteriyor. Ekrem İmamoğlu böyle dönemler boyu, 20 sene boyu bir memlekette iktidar olacak öyle bir vasfı yok. Bir dönem olur Cumhurbaşkanı. İkinci dönem bile zor. Çünkü hemen böyle az bir şey itibar görünce o çok çabucak böyle şımarıklığa şuna buna işte kayabiliyor zaten. Belediye başkanlığından görüldü zaten. Yani o böyle uzun boylu hakikaten o da bir gerçek bir lider haline gelir mi? Gelmez. Öyle bir hamur yok Ekrem İmamoğlu'nda. Ama şu seçime girerse Ekrem İmamoğlu, ha bu seçimi şu hareketlerle bir de bayağı bir oy farkıyla verebilirsiniz ha. Ekrem İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığını. Yani o Zapata'ya karşı çıkan Hernandez o bir tavır gösteriyordu. Her şey öyle bir mi Ekrem İmamoğlu? <coughs> Ya <coughs> iletişimi başarıyor. O kazalarla birlikte. İşte bir kişinin gösteren şey yapılabilirdi. Ama o hep insanların bir kekremsiliği duracaktır onun. Ya bu gücü ele geçirince hemen şımarıyor diye, şımarmaya müsait diye. O da akıllarda kalacaktı. Ama ya Ekrem İmamoğlu ya da bir başkası ya da bir başkası. Arkadaş ha bu işler Türkiye'de nasıl ki CHP'nin 100 sene önce yaptıkları hala hatırlanıyor. 100 sene sonra da hatırlanacak şeyler de bu AKP yapıp durmasın ya. Ahlak üstünlüğü kaybetmeyelim. Ya ha bunu da mı yaptın diyorsun? Daha beter bir şeyler yapılıyor. Hiç ummadığın şeyler durmadan yapılıp yapılıp duruluyor. Ha bu hani çok da beklenmeyen bir şeydi. Beklenen bir şeydi ama olmaması gereken bir şeydi. Bir de tam benziyor. Yani şu tam benzerlik mevzu şimdi yanlış oldu. Bir de haklı bir şey de değil. <laughs> Yani <clears throat> ona söylenen bir lafa karşılık verdi diye 2 sene 7 ay ceza.
Bu bir, yani hiç böyle siyaseten yasaklanma şu böyle bir olay bile olmazsa bu adil mi ya? Böyle olur mu ya? Böyle mi? Yani mahkemeleri, yargıyı ne hale getiriyorsunuz? Bu kadar siyasallaştırılır mı yargı? Öbür tarafta siyasallaştırmıştı ve bak onlar bir kısım yaptıkları işten utanıyorlar, pişmanlar. Ha gene güç ele geçirsinler, gene yaparlar mı? Gene yaparlar işte, hemen ufak bir şeyde ne hale döndüler hemen. Hemen böyle içlerinde ne varsa hemen çıktı meydana. Ama AKP yapmamalıydı, Tayyip Erdoğan yapmamalıydı ve bir 100 senede işte bir Müslüman siyasetçi, yani İslami tarafa oralardan gelmiş bir siyasetçi şunlarla suçlanacak yapılan bu işlerle. Bir de doğru bir şey de değil de ya. Doğru mu yani şimdi o lafa? Evet. Bundan inşallah şu siyasi vesaire güncel güncel konuları bundan bitireyim. Bundan sonra inşallah kaos mevzunu anlatacağım. Bu şeyleri de takip ettim. Hatta bu İmamoğlu ne konuştu mesela bakmadım ona. İmamoğlu ile alakalı çat pat böyle birkaç ufak şeye baktım. Bir uzun boyda kim ne dediğine de bakmadım. Bundan sonra inşallah kaos mevzunu anlatacağım. O bilimsel konulara döneceğim inşallah. Güncel siyasetin tartışması bir anlamı da yok. Ne olacaksa olacak. Selamun aleyküm.